Evet arkadaşlar. Yine ben. Bu da arkadaşlar 2017 RF Fransa'nın parası. Arkadaşlar, 2002'ye kadar Fransa paraları çok nadir değil. Ama bu nadir 2017'nin arkadaşlar. Bunu arkadaşlar MDN'de Repa'da girip bakabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar 20 oranın üstüne satıyor nadir olduğu için. Ayrıyeten bakarsanız arkadaşlar bu yıldızla şu yıldız, karşıdaki yıldız aynı olması lazım ama bakın bu yıldızda böyle kesiklikler var. Ayrıyeten arkadaşlar F harfine bakın. F harfi de hatalar var. Für Deutschen werde ich auch Deutsch erklären. Das ist eine 2 Euro RF 2017. Also das ist seltene Münze, hat Fehlprägung, ja, im Sternbereich sieht man Fehlprägungen, darüber hinaus bei Buchstabe F. Hinter der Seite schauen wir mal, ob da alles in Ordnung ist. Ich sehe da keine große Fehlprägungen. Also die ist auch eine schöne Münze, nicht so viel Gebrauchsspuren. Ist es wertvoll? Ja. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu 100 euroya kadar gidebilir. Size göre kaç olması lazım bunun fiyatı? 20 eurodan başlayın. 100'e kadar gidebilir hatalı paralar.